Ben Emre.
Ben de Ayaz.
Kanalımıza
Kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz Ayaz?
Dövüş.
RPG dünyası oynuyoruz.
Evet,
RPG oynuyoruz. Ama birbirimize vurmayacağız. Evet, Ayaz'la bir klan kurduk.
bir tane bir canıma vursana.
Evet, Ayaz'la klan ismi kurduk.
Dedi ama. Canıma bir tane vursana, canım dedi ama.
Klanımız gider gider. Klanımızın ismi ne Ayaz? Tlying değil mi?
Evet, what the booty, what the booty.
Tlying klanı. Tamam, vurma vurma, hadi vurma, hadi gel şimdi gidelim, hadi düşmanları öldürelim gel.
Bir tane bir dövüş yapalım, dövüş.
Hayır, biz beraber dövüş yapmayacağız, gel.
Şu adamı döveceğim ben.
Tamam.
Çatır çatır bana döv.
Geliyorum geliyorum. Ha?
Dur seni artık.
Aha dövdüm. Bana vurma bana vurma, gel gel şu arkadakini dövelim gel.
Yaparacağım ama. Sana vurun. Dur be.
Ama aynı klandayız, neden bu birbirimizi vuruyor?
Sen vurma, bana yardım etme.
Sana vurmuyorum. Ha, beraber yapmayalım, ayrı ayrı mı dövelim diyorsun?
Evet.
Ha, anladım.
Sonra da annem ölüyorum bak. Canım azalıyor sonra.
Anladım. Ayrı ayrı dövelim, level atlayalım diyorsun, gelişelim ha?
Evet, benden kaçıyor.
Evet. Vur kafaya. Vur kafaya.
Kafasına vurdum. <laughs>
Oh oh oh, vuruyor vuruyor, vur vur vur. Vur.
Adamın kafasını kestim.
Yalnız adam çok bana da var.
Sana yardım edeyim mi?
Gelme gelme, tamam, ben biraz iyileştim ben. Gel, vurun vur. Hop hop hop.
Sen hangisisin?
Ben işte arkadayım. Evet. Neredesin sen? Bak buradayım. Döveyim mi onu?
Hayır, ben canı azalttım.
Canını azalttım. Bu kaçmış? Oo, level 40 boss. Buna sakın vurma, tamam mı? Şu kahverengi var ya.
Bozma. Evet.
Boss'muş, ona sakın vurma.
Vuracağım.
Vurursan seni döver, ne yapalım? Emin misin?
Anlarım da.
Vurdun mu boss'a?
Evet.
Dedim zaten arkadaşlar, Ayaz dayanamaz, vurur. Gelin ben de yardım.
Vay! Yardım et ona. Vurdu vur, canı uzat. Anam verdim ya. Şu adamı da alacağım ben.
Adamlara dalma, adamlara dalma, gel.
Dalacağım ya, hep bana vuruyorlar.
Bir şey olmuyor onlara, bir şey olmuyor onlara.
Anam. <laughs>
Bak öldürdü seni, gördün mü?
Gördün mü?
Leveli çoktu demek, öldürdü seni. Ben sana dedim vurma insanlara. Laf dinlemiyorsun çocuk. Ben ne yapayım?
Sana vurayım sonra. Bak.
Hay hay, bana da işte.
Gel buraya. Gel lan buraya.
Aa bir dakika, dur dur dur. Şuradan silah. Aa silah da alabiliyormuşuz. Bak para biriktirip. Aa senin silah paran var mı?
Var. Hala yolu.
Bak dur, bekle bekle bekle. Bak bir şey göstereceğim, bekle. Bak şimdi buradan ne yapabiliyoruz biliyor musun?
Ne?
Bunları bilmiyorum ama şuradan bak. Aa bak silah alabiliriz. Şimdi sana oo bak 17.
Kılıç. Şunu şunu.
Onlara daha çok paramız yok. Bak birazcık daha para biriktir, sana kılıç alalım, tamam mı? Çok az kalmış. Hadi gel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bir sürü para kazanacağız ve bir sürü yumurta alacağız. Bir sürü şeyler alacağız. Hadi bakalım. Şimdi Hop, bu ne yapıyor? Aa, köpeği alırım. Bir dakika gel. Köpeğe takı gelelim mi? Köpeği alayım senin yanına da. Bekle bekle. Köpeği alalım ki. Köpek bize bir sürü şey verir.
Şunu da al. Şunu suyunu dur dur. Şunu da al. Şunu da al.
Bunu da mı? Hepsini.
Evet. Evet. Ben de var.
Oo, bir sürü hayvanla mı saldıracaksın?
Evet.
Ben de o zaman yapacağım öyle. Hadi.
Apari kupari what the mogo.
Evet, Ayaz'ın meşhur lafı. Abbari gubbari. Hem böyle daha çabuk level kasarız hem de daha çok para şey olur.
Ben çabuk öldürüyorum.
Gel gel gel, köpeklerimize gidiyoruz gel. Saldır atıl kurt. Atıl kurt. Vur.
Atıl seyka mogo. What your mogo baby. <laughs> Sana vurdum. <laughs>
Oo, bana vurma, bana vurma.
Abo şiko mogo.
Vurabilir. Evet, köpeklerle saldırıyoruz.
Mogo mogo. Mogo mogo.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Eğer vurduğunda paket çıkarsa paketi alabilirsin. Bakayım onlardan çok para çıkıyor, tamam mı?
Tamam ya, para toplayacağım ben de.
Evet.
Şu adamlara yardım edeyim bari.
Kime?
Şu adamlara yardım ettim bari.
Oo var ya, böyle hem levelde çok atlayabiliriz. Bir sürü köpeğimiz, bir sürü şeyimiz oldu. Of. Var ya, süper oldu. Süper olduk Ayaz. Ne oldu şimdi? Bekle bakalım. Bekle bir bakalım. Aa burada evet. Accept diyeceksin burada. Trade yapmak istiyorsun. Evet. Bak şimdi. Sana bundan vereceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bana bir tane bundan vereceksin. Çünkü bu daha güçlü bak. Şöyle yapalım. Nasıl oluyor?
Aldın ya.
Hayır, almadım. Heh. Tamam. O sen onu veriyorsun. Ben de buradan bunu veriyorum. Yeşile bas. Yeşile bas. Ortadaki yeşile bas. Şuradaki yeşile. Şurada, şuraya, şuraya. Evet. Tamam. Şimdi bak sen de aldın mı?
Evet.
Bak beyaz var mı senin? Bir dakika dur. Bekle bir, bekle bir, bekle bir. Şuradan onu aktifleştirelim. Bak bu daha çok para kazanmamızı sağlıyor, tamam mı?
Tamam, ver onu, al al.
İşte bak böyle çıktıkça birbirimize yardımcı olacağız, tamam mı? Şimdi tekrardan para kazanmaya dönebiliriz Ayaz.
Tamam.
Evet, şuradakileri hemen öldürelim. Evet, başka gidelim hemen.
Beni takip et.
Geliyorum dostum. Evet, vur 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 vur. Oo, ne oldu? Adamın kemikleri parçalandı.
Çünkü bosa vurdu, bosa bosa.
Hayır, boss'a vurmadık. Boss'a sakın vurma, tamam mı?
Tamam, yatan adam vurdu, ben gördüm.
Bence tek tek vuralım artık. Bak güçlendik. Ayrı ayrı vuralım. Ayrı ayrı vuralım, daha çok para kazanıyor öyle. Ayrı ayrı vuralım. Ayrı ayrı.
Hayır.
Evet. Ben şey kazandıkça sana vereceğim ben, tamam mı?
Tamam.
Hayvan falan kazandıkça sana vereceğim zaten.
Bakın XP'ler aynı mı veriyor? Aynı veriyorsa beraber de dalabiliriz aslında. Bakayım. Evet arkadaşlar. Aa, 85 XP veriyor.
Ben bir tane adam öldürdüm, para çıktı.
Çanta çıktı değil mi? Evet.
Para çıktı, çanta parası.
Evet bakın şimdi.
Çantada para çıktı. Onu aldım, benim bir sürü param var.
Aferin sana. Aferin sana Pro Ayaz.
Hala öldürmeye devam ediyorum ha.
Bakın biz kaç tane yapabiliriz?
Şuna bir vurayım. Ula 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 ula. Bak bir tane daha para çıktı, topladım. Oho, bir sürü para topluyorum ben hala. Ya adamı ne topluyorsun anasını satayım ya. Bir türlü beni niye takip ediyorsun ha ha ha?
Evet arkadaşlar, Ayaz sinirlendi. Ayaz sinirlendi. Sinirlenme. Zaten 4 tane hayvan taşıyabiliyormuşuz.
Al sana. Bana bir sürü hayvanımı almadın. Al sana. Al al.
Bir şey vermiyorsun etmiyorsun.
Babişko. Şu an ben şunu da alacağım.
Efendim. O öbür tarafa geçeceğiz birazcık ama çok para biriktirmemiz lazım öbür tarafa geçmemiz için, anladın?
Anladım. Sen oraya geçemezsin zaten. Bende bir sürü para var.
Evet.
Birazcık daha yaparsam oraya geçeceğim. Sen hala parayı toplayacaksın, öyle kalacaksın. Ben niye buraya geçiyorum diye. Anladın mı beni?
Evet, birazcık daha paramız olsun. Ondan sonra yapacağız bu işi seninle.
Bir tane daha para çıktı, aldım. Şunu vurayım. Anne. Ay be bana.
Bakalım.
İstersen babişko, bir tane adam beni kovalıyor, onu vurabilir misin?
Efendim.
İnsan kovalıyor, insan onu ona vurabilir misin?
Nerede adı? Gel gel gel.
İnsan kovalıyor.
Gel gel. Yine şey mi? Boss'a mı vurdun?
Evet ya şunu vursana Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur, o boss'u bu sefer dövebilecek miyiz?
Hasan Agas. <laughs> Hasan.
Hayır ya, hayır ya. Boss boss.
Ya.
Ya yine niye boss'a vurdun ya?
<laughs>
Senin yüzünden hep dayak yiyoruz.
Öl öl. Öl bari öl.
Beni bıraktın, kendin boss'a gitti, şey yaptın değil mi?
Başka böyle vurdukça param daha, daha az oluyor.
Daha da artıyor artıyor. Bir sürü.
Daha da artıyor.
Bak boss'a bak boss'a.
Oh şimdi de oldu, şimdi adamla vurabilirim.
Aa, boss'u öldürüyor. Boss'u biri bana yardım ediyor. Biri bana yardım ediyor. Aha, biri bana yardım etti. Öldürdük boss'u. Vay, bir tanesi bana...
Yardım etti bir tanesi demek, bana hiç yardım etmiyorsun.
Evet. O bana yardım etti. Bak şuradaki arkadaş var ya, bak bu suyun içinde olan var ya. O bana yardım etti. Gördün mü?
Zaten hep bana yardım etmiyor ki o arkadaş. Hep sana Yardım et diyor.
Evet arkadaşlar, yine bir kıskançlık krizi ortada. Hop. Bakalım.
Bana kılıç alacağım bak.
Para biriktirdin mi?
Burayı biriktirdim.
Daha çok biriktirmen lazım.
Daha çok biriktirdim, anlamıyor musun?
Anlıyorum tabii ki.
Aldım bir tane başka. Aldım şu kılıçtan bak. Baksana şu kılıçtan aldım bak.
Ne istiyor? Space'ini al.
Kılıçtan alayım. Başka baksana şu kılıçtan aldım.
Ne istiyorsun Cristiano? Balık verebilirim ancak sana.
Başka bu kılıç çabuk öldürüyor.
Ancak balık verebilirim sana.
Başka bu kılıç çabuk öldürüyor bu.
Of of of, sen süper şey yaptın.
Bu kılıç bakalım bu bolsa vuracağım ona. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan bana nasıl sataşacağım?
Neyse ben gideyim. Vay, artistlik mi yapıyorlar sana?
Anam o çata bata çata bata çat.
Evet evet.
İnsan bana vuruyor. İnsan bana vuruyor. Artık durun.
Evet arkadaşlar. Ayaz sana kim vuruyor?
İnsan bana vuruyor ya. Yardım et ya Allah'ım ya Rabbim ya.
O hangi insan değil ki o şey o. Dur ben yumurta açtım. Yumurtamı açayım geliyorum. Yumurtalar ne çıktı? Yine mouse çıktı. Evet. Fareli köyün kavalcısı oldum. Bakalım. Evet. Gel Ayaz, sana balık vereyim mi?
Ver ver.
Gel balık vereyim sana. Gel buradayım ben. Arkadayım. Gel. Yanıma gel bak buradayım. Burada burada. Sola dön sola. Evet oradayım bak. Hop hop zıplıyorum işte, gel gel bak. Hı, gel şimdi sana balık vereceğim. Bekle. Bekle bakalım. Hop. Hop evet arkadaşlar, Ayaz'a da bu arada yardım etmeyi de ihmal etmiyoruz. Şimdi ben sana ne vereceğim? Ama benim yok, gözükmüyor ki. Nerede bu? Bir dakika. Aa benim zaten yok. Aa ben silmişim onu, özür dilerim Ayaz. Bir daha kazandığımda veririm sana, olur mu?
Olur.
Tamam bakalım hadi. Bir daha kazanalım. Ondan sonra veririm sana. Ben onu yanlışlıkla sildim az önce herhalde.
Ama sende bir tane var.
Tamam var zaten de. Bir tane daha alacağım ben sana, vereceğim ben.
Çekil önümden, ben daha çok para kazanıyorum şu çubuklu kılıçla.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ay.
Ayaz burada, arkadaşlarımıza veda edelim. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler ve bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye.